Bu test sorusunu çözüyoruz şimdi. 3 üzeri x artı 2'yi bulabilmek için şurada bir düzenleme yapmamız lazım. Yani ben bunu 5 üzeri x, 5 üzeri 4 yazabilirim. 15 üzeri x, efendim 15'in kübü yazabilirim. Şimdi şu olayı aşağıya devam edeyim. 5 üzeri x duruyor. 5 üzeri 4 de dursun bakalım. 15 sayısı 3 ve 5'in çarpımı olduğundan ben onu böyle yazabilirim. Üste dokunmuyorum. 15'i parçaladım. Çok güzel. 15'in kübünü 3'ün kübü 5'in kübüsü diye yazabilirim. O zaman 5 üzeri x'leri atıyorum. Tamam. Burası 5 üzeri 4. Şurası 3 üzeri x çarpı. Şurası ise şurası ise çarpıp geriye dönmektense 5'in kübünü bölüyorum. Yani şunu 5'in kübüne bölüyorum. O zaman burada 5 kalır. 3 üzeri x çarpı 3'ün kübü. Bir daha 3'e bölüyorum. Şurası 5 bölü 3 olur. Niye 3'e böldüm? Niye 3'e böldüm? Çünkü burada 2 kalacak ki bunun eşiti ki sorulan buydu. Sorulan buydu. 3 üzeri x artı 2'yi 5 bölü 3. B seçeneği bulacağım. Güzelce bir soruydu. Çıkmış ÖSYM sorularına benziyor. Bilmiyorum. Şimdi bölmenin ikinci kuralı. Bölmenin ikinci kuralı A bölü B üzerileri N ise yani ortak üs varsa tabanları bölüyorum. Az öncekiyle kıyas etme açısından A üzeri N. A üzeri M şeklinde olsaydı aşağıdaki yukarıya şöyle N de burası. M yukarı eksi çıkıyor. Şurası N'di. Düzeltelim. Baştan yazalım. Yani aşağıdaki üst yukarıya eksi çıkıyordu. Ama şöyle kurallarda yani üstler ne? Tabanlar farklısı. Tabanları bölüyorum. Üstü ne olarak? Yazıyorum. Görelim bakalım şimdi. Burada her iki tarafta 4 var. Ben bunu 15 bölü 3'ün 4. kuvveti yani 15'i 3'e böldüm. 5 üzeri 4 yazabilirim. Birincisi bu. Şimdi bakıyorum burada. Şurada 3 bölü 4 üzeri 20 var. Şurada 4'ün ve 3'ün karesi var. Yani 4 bölü 3'ün karesinin 10. kuvveti. Tamam. Yani 3 bölü 4 üzeri 20 duruyor. Çarpı. E, kare 2 ile 20'yi çarpabiliyorum. 4 bölü 3'ün 20. kuvveti. 20 var her iki tarafta. O zaman 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 3 yazabiliyorum. 20 duruyor buradan. 1 üzeri 20 1 oluyor. Geldim üçüncüye. Hepsinde üst 5. 5 var, 5 var, 5, 5. Ben bunu toparlayabilirim. 2 çarpı 12 bölü 3 çarpı 4'ün 5. kuvveti diye yazabilirim. Yani hem çarpma hem bölmeyi ortak kuvvette yazdım. O zaman ne olacak burası? Şurası gidiyor. 2 üzeri 5 kalıyor. O da yan yana çarpılsa 5 tane 2'yi yan yana çarpsam 32 buluyorum. Bu soruyla devam ediyoruz. Test sorusu. Şimdi burada bakıyorum kaç tane 2 üzeri 4 var. 5 tane. Yok 4 tane var. 4 tane var. Kaç tane 6 üzeri 5 var? 6 tane. Ben yani orayı 4 çarpı 2 üzeri 4 yazabilirim. Aşağısını 6 çarpı 6 üzeri 5 yazabilirim. Şimdi bunu da, şunu da bölme ne demek? Ters çevirip çarpmak demek. Ters çevirip çarptım. Bölme ne demek? Birincisi aynen yazılıyor. Birincisi bu. Diğerini de ters çevirip çarptım. Şimdi devam ediyorum. Şu 2'nin karesidir. 2'nin karesiyle 2 üzeri 4'ü çarpacağım. 2 üzeri 4'ü çarpacağım. 2 üzeri 6. Burayı buldum. 2 üzeri 6 bölü. 6 üzeri 1 ile 6 üzeri 1 ile 6 üzeri 5'i çarpacağım. Üstleri topluyorum. 6 üzeri 6 oluyor. 6 üzeri 6 çarpı. Şimdi şu aşağıdaki 9 üzeri eksi 6'yı yukarıya çıkarabiliyorum. Eksi 6'sı artı 6 olarak çıkıyor. Her tarafta 6 var. 2 kuvvet olarak 6 var tabii ki. Yani ben 6. kuvvet içerisinde bir çarpma bölme işlemi yapacağım. 2 kere 9, 18. 2 kere 9, 18. 18'i 6'ya böldüm, 3. 3 üzeri 6 cevap E seçeneği olacak. Şimdi geldik üstü denklemlere. Üstü denklemler de kendi içinde birden fazla parçaya bölünmüş durumda. Eğer tabanlarımız aynıysa üstler birbirine eşit olacak. Direkt bunu yazıp geçebilirim. Ancak tabanlar 0 ve artı 1 dışında bunlar geçerli. Mesela 0'ın kübü 0'ın 4. kuvvetine eşit ama 3 4'e eşit değil. 0 da olmuyor bu demek. Ki. Mesela 1'in 4. kuvveti 1'in 7. kuvvetine eşit ama 4 7'ye eşit değil. Mesela burada olmuyor. Mesela 1'in karesi eşittir eksi 1'in 10. kuvvetine ama 2 ona eşit değil gibi. Yani şuraya dikkat edeceğiz. Arkadaşlar o kadar başka bir şeyimiz yok. Örnekleyelim. Şimdi 81 3 üzeri 4'ten gelir. Demek ki burası 4 olacak. Yani şurası 4 olacak keşif olsun. X1 olacak. Bu kadar basit göz hareketiyle çözebiliriz. Bu birinci örneğimiz. İkincisi şu. 3 üzeri eksenden kaç tane varmış yan yana çarpılıyor? N tane. 3 üzeri eksenden N tane yan yana çarpmışım. Bu üstü sayı. Tabanı 3 üzeri eksen, üstü N. Yani bu 3 üzeri eksen kare. Ben onu buraya yazayım. 3 üzeri eksi N kare oldu. Tamam. E, 1 bölü 9'u 9 üzeri eksi 1 yazabilirim şöyle eksi 3 e, e, eksi değil düzeltiyorum bir aşama daha. Şunu da silelim. Hatta baştan yazayım ben bunu. Baştan yazayım. Yani 9 üzeri eksi 1 yazabilirim. 8 duruyor. 3 üzeri eksi n kare. Ha, hatta 9 üzeri eksi 1'i 3 üzeri eksi 2'nin 8'i yazabilirim. Hatta hatta bu ikisini çarpsam 3 üzeri eksi 16. 3 üzeri eksi n kare. Ha, zaten bu eksiler birbirini götürecek. 16 eşittir. N kare olacak. N demek ki ya artı ya da eksi 4 olacak. Diyor ki olduğuna göre neyi bulalım? Ya artı 4 ya eksi 4. Ama eksi 4 tane olmaz. Yani eksi 4 tane diye sayılmaz. Burada iki durum var. Test şıkları yani cevap şıkları olsaydı ona göre sorsaydı daha güzel olurdu. Fakat bu örneğimizde ikisi de olabiliyor. Sayma sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye birden başladığı için biz burada n'i 4 alalım. Şimdi A artı B sorulmuş. Bu tür sorularda ne yapacağım? Yani birbirine benzetmeye çalışacağım. Tabanlar veya üstlerde benzerlikler varsa ben bunu taraf tarafa çarpma veya toplamayla bir yere götürebilirim. Çarpsam 2 üzeri A, 2 üzeri B, 5 üzeri A, 5 üzeri B, 4 çarpı 25, 100 yapar. 100 de 10'un karesi yapar. İşte buraya kadar geldim. Şimdi şurası 2 üzeri A artı B oldu. Efendim çarpı. Şurası da 5 üzeri a artı b oldu. Ne oldu? Yüzde 10'un karesidir. E üstler a artı b ise 2 ile 5'i çarptım. 10 üzeri a artı b oldu. Yani 10 üzeri a artı b, 10'un karesine eşit olduğuna göre şu a artı b de 2 olacakmış. Demek ki cevabımız b seçeneği olacak. Taraf tarafa çarptım. Bazı sorularda sorusuna göre belki taraf tarafa bölmek gerekebilecek. Bazı sorularda bir tanesini çekip diğerine yazmak gerekecek. Onu şu an bilemiyoruz tabii. Ama yol olarak aklımızda bir yere yazsak iyi olur. Şimdi üstü denklemlerin ikinci durumu şu. Az önce <laughs> A üzeri X, A üzeri Y gibi şeyden bahsettim. Tabanlar aynıysa üstlerin eşitliğini kurallarına göre tabanın sıfır ve artı eksi bir olmadığına göre düşün. Şimdi ise üstler eşitse ne yapacağım? Eğer üstler eşitse tabanlar birbirlerine eşittir. Doğru ama üstümüz tek sayı ise tek çözüm var. Böyle aklımızda tutalım. Çift sayı ise çift çözüm var. Bu çift çözümden birinin kastımız şu. 1 artı 1. Bir eksi çıkacak. Yani böyle aklımıza tutmamız lazım. Örnek diyelim. Şimdi burada bakıyorum tabanlarımız farklı. Üstlerimiz 3. Üç. 3'ler tek sayı. Tek sayı olduğu için tek çözüm var. Direkt olarak bu eşit olmalı. Buna o 4 de buraya geliyor. 3x'in yanından. x çıkıyor. Eksi 1 eşittir. 2x eksi 1 bölü 2. Yine söylüyorum. Eğer üstler birbirine eşit ve üst tek sayı ise tek çözümle işi bitiriyorum. Üstler birbirine eşit. Çift sayısı çift çözüm yapıyorum. Bu şimdiki örnekte olacağı gibi. 4 çift sayı olduğu için burada iki durum var. Birini şuraya alayım. Birini buraya alayım. Yani birini sabit çıkarayım ben. Birini sabit çıkardım. Çıkardım. Bu işin Türkçesi bu tabiri caizse. diğerine bir aynen çıkarıyorum. Bir de eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Yapacağımız iş budur. Şunlar iki ayrı çözüm yapacağız. İşte burada iki kök gelecek. Gelecekse eğer. Şu eksi 2x buraya gelir x de toplandı. Eksi 1 karşıya artı 1 geçer. Eksi 7 artı 1, eksi 6. 3'e böldüm. Köklerden biri eksi 1'miş. Bu bir. İkincisi, eksi 1'in yanına 7 geldi. 2x'in yanına x gitti. Diğeri eksi 8. Diğer kökü de buldum. Reel sayı değerlerinin çarpımı dedi. 1 eksi 2'ymiş kökümüz. Diğeri de eksi 8. Eksi 2 ile eksi 8'i çarpsan, 2 kere 8, 16. Eksiler de artı yapar. Edirne, E seçeneği olur. Tabanları aralarında asal ve üstleri tam sayı olan 200 ifade birbirine eşitse üstleri sıfır olmalıdır. Yani ne demek oluyor? Üçüncü denklem çeşidine geliyoruz üstü denklemin. Üçüncü durumu bu. Burada ne tabanlar eşit ne de üstler eşit. Bunun bir çözümü var. Eğer tabanlar aralarında asalsa üstler sıfır olmak zorunda. Taban, yani mesela ne demek istiyorum ben şimdi? 2 üzeri 0, 7 üzeri 0, 1. Bu tabanlar birbirine eşit değil ama eğer aralarında asallık varsa ki sorularda göreceğiz. Sıfırıncı kuvvetler bir eşit olacak. Şimdi bu örnekte 2 ve 7 hiçbir zaman kuvvetleri birbirine eşit olmaz. Az önce dediğim gibi 2 üzeri 0, 7 üzeri 0. İkisi de 1 yapar. Böyle olursa olur, böyle olursa olur. 2 ve 7 birbirini bölemeyen yani iki tane tam sayı aralarında asal yani. Birbirini tam bölemiyorlar. Ortak çarpanları 1. Birden başka ortak çarpanı yok. Aralarında asallık bu idi. Dolayısıyla şurası 0 olacak. A2 olacak gözüküyor. 2 kere 2, 4, 4 çıkar oldu. Şurası 0 olacak. B 3 olacak. O da görüküyor oradan. 2 ile 3'ün toplamı 5'miş bu sorumuzun cevabı. Tabii bütün sorular bu kadar yalın olmuyor. Şimdi bu test sorusuyla bakalım biz bu işlemimize. Ben diyorum ki, ben diyorum ki şuradaki 4 üzeri ile 4 üzeri eksi b ile 2 üzeri a'nın tabanları 2. Yani ben onları bir toparlayayım acaba nasıl olacak diye düşünüyorum. Ben şöyle yapabilirim. Şunun paydası bir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bir başka ifadeyle şunu şuraya yazıyorum, bunu buraya yazıyorum. O birle ile çarpmak değişmiyor. Yani 3 üzeri a, b, eksi 1. 4 üzeri eksi b, 2 üzeri a. He, şimdi 3 üzeri a artı b eksi 1 dursun. 4 sayısı 2'nin karesidir. Ben buraya devam etseydim 2'nin karesini böyle yazardım. 2'nin karesini böyle yazardım. Yukarıyı çarpardım. Şu aşağıdaki a yukarıya eksi çıkar. Çıktı. İşte ben şimdi olayı bitirdim. Nasıl bitirdim? Şu 3 ile bu iki aralarını asaldır. Yani birbirlerini bölmezler. 3 3'te 2 birbirini bölmez. O zaman yani 3 üzeri 0 eşit olur 2 üzeri 0'a. Yani şuradaki şu vatandaş da 0, şu vatandaş da 0 olacak. Demek ki ben şunu alayım hemen, şuraya yazayım. A artı B, eksi 1, 0 olacak. Öbürü, zaten bu 0'ı buldum, şuradan buldum ben. Yani ne olacak? Şu 2 üzeri 0'mış, yani 1'miş. Bunu da oldum. Vermiş zaten bana. O kadar uğraşmamıza da gerek yokmuş. 3 üzeri 0, 1 olacak. Yani buradan A artı B 1 olacak. A artı B 1 olacak. A yerine eksi 2B yazabilirim şuradan. A yerine eksi 2B yazabilirim. A yerine eksi 2B'nin eksisi birazcık orada boğuldu. A yerine eksi 2B yazabiliyorum işte. Yazdım. Şuraya yazayım hemen onu. Hemen buraya yazayım. B'yi kaç buluyorum? Eksi 1 buluyorum. B'yi kaç buluyorum? Eksi 1 buluyorum. Bana da onu sormuştu cevap. B seçeneği. Başka yollar da denenebilir. Değer vermeye de olabilir. Şöyle de yapılabilirdi. Arkadaşlar uğraşma, uğraşabilirler. B'yi soruyor. Ben burada A yerine eksi 2 B'yi tutardım. A yerine eksi 2 B'yi bir buraya bir de buraya yazıp devam edebilirdim. İsteyen de böyle yapabilir. Şimdi bu üstü denklemlerin değişik bir durumu. Eğer iki tane eşitlik var ise tabanları aynı olanların üstlerini oranladığımda diğer tabanları aynı olanların üstleri oranı eşittir. Çünkü bu eşitlik var ya x bölü n oranı x bölü n oranı y bölü m oranına eşit olacak. Hemen altını şu örneği almışız. Yani 3 üzeri x 2'nin kübü diye yazayım bu örnekle izah etmeye çalışalım. 81 3 üzeri 4'tür onu buraya yazdım. 2 üzeri y duruyor. Şimdi tabanları aynı olanları oranlıyorum üstlerini. Yani şunlar 3 ise x bölü 4 oranı eşit olmalı. Şunlar da 2 olduğundan 3 bölü y oranına eşit olmalı. İçler dışlar çarpımı yapsam x çarpı y 12 olur. Şununla şunu çarpıyorum. x çarpı y 12 oluyor. Böyle bir oranlama var. Bir başka örnekle görelim bunu şimdi. Ben şunu 81'i 3 üzeri 4 yazarım. Hemen üstünü de çarptım. Şunu da 5'in karesi yazarım. Yani yukarıdakileri tabanlarını asal sayı haline getirdim bir başka ifadeyle. 5 üzeri b var o burada dursun. 5 üzeri b. 729 9'un kübüdür. 729 9'un kübü 3'ün karesinin kübü 729. Yani bu da nedir? 3 üzeri 6'dır üstleri çarpabiliyorum. 3 üzeri 6. İşte şimdi olayımız bitti. Yani 3'ler ve 5'ler asal sayı olarak her iki tarafta var. O zaman şu bu 3 bu 3'ü kıyaslıyorum üstlerini. 4a bölü 6 yazabiliyorum bunu. Eşit olmalı. 5'e 5 var. 2/b'ye. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4a ve eşittir 12. 4'ü bölüyorum. ab çarpımı 3. ab çarpımı 3 ise şunun değeri 3'ün kübü oluyor. 3 yazdım. 3'ün kübü de zaten 27 oluyor. Cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Bu da güzelce bir soru. Şimdi üstü denklemin 5. dalı demek oluyor bu. 5. alt başlığı. Eğer bir üslü sayının 1'e eşit olduğu durumlar bize sorulursa, üç durum karşımıza gelmeli. Ya üssümüz sıfır olacak, çünkü bir sayının bütün sıfırıncı kuvvetleri, yani sıfır kuvvetleri e, her zaman o sayıyı 1 yapacak. Fakat sıfır üzeri sıfırın tanımsız olduğunu buna dikkat edeceğiz. Taban sıfır olmayacak, birincisi bu. Yani üst sıfır olacak, taban sıfır olmayacak. Sıfır üzeri sıfırı inceleyemem. Eğer tabanı bir olsa yani şu ikinci durum. bir sayısının bütün kuvvetleri bir. Tamam onu da biliyorum. Üçüncü ve son durum taban eksi birken çift kuvvetlere bakacağım. Yani burası çift olursa eksi 1'in 20. kuvveti gibi. Efendim eksi 1'in 2020. kuvveti gibi. Üstümüz çiftse bir olacak. Bu üç durumu inceleyeceğiz. İşte şu örnekle inceleyelim. Birincisi üssümüz 0 olacak. Taban 0 olmayacak. İkinci durum tabanımız 1 olacak üst ne olursa olsun onu da yazayım. Üst herhangi bir reel sayı olarak alınacak bizi ilgilendirmiyor. Üçüncü ve son olarak taban eksi 1 olacak fakat buradan bulduğum x'i buraya yazacağım. Burayı çift yapacak. Çift tam sayı olacak bunları incelememiz gerekiyor. Bir daha söylüyorum 3 durumu yazdık. Şimdi buradan hemen x eşittir 2 olabiliyor. Şunu çözdüm. Burada bir sıkıntı çıkarmıyor 2. 1 sıfıra eşittir güzel 2 bizim için kök bu bir. Hemen burada x yerine 2 buluyorum. Tamam. 2'yi buraya yazdığında bir reel sayı zaten. Problem değil. Gene 2 buradan da çıkıyor. Güzel. Tabanımızı eksi 1 yaptığım zaman x kaç olacakmış? 0. 0 burayı çift tam sayı yapıyor mu? Yapıyor. Eksi 2 bir çift tam sayı. Artı 2, eksi 2 fark etmez. Önemli olan 2'nin kendisi. Önündeki eksi veya artı bizi ilgilendirmez. Çift oluyor eksi 2. O zaman 0 da oluyor. 2 de buralarda vardı. Çözüm kümesini yazarsam sadece 0 ve 2'den geliyor. Böyle de çözülmüş oluyor. Şimdi geldik bu soruya. Sağlayan x değerlerinin toplamı. Yine üç durum var. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü diye arayayım ben. Tavan sıfır olmayacak, üst sıfır olacak. Tavan sıfır olmayacak, üst sıfır olacak. Birinci durum bu. Tavan bir olacak, üst incelemeye gerek yok. Tavan eksi bir olacak ama üst çift olacak üs çift sayı olacak. Bu üçlemeyi demeyi aklımızda zihnimizde tutabilirsek 3 tane minicik soru çözme gibi bir şey bu. Tabanımız 0 olursa x kare 9 olacak. X ya, artı, x ya artı ya da eksi 3 eksi olacak. Yani x'in burada 2 değeri var artı eksi 3. Fakat burada x'in 3 olamayacağı söyleniyor. Çünkü 3 yazsam ben 0 üzeri 0 belirsizliği olur. x yani 3 yazamam. Demek ki buradan sadece eksi 3 geliyor. Eksi 3 bu 1. Hemen buradan x'in kaç geldiğini görüyorum. 4. Bu da 2. 4. Üçüncü ve son olarak ben buraya eksi 1 yaptığımda x ne olacak? 2. x yerine 2 yazsam ben şu ikinci ifadeyi. 2'nin karesi 4. 4'ten 9 çıkar eksi 5. Eksi 5 çift mi? Değil. Değil. Demek ki şunu alamıyorum. Sadece eksi 3 ve 4 türü bizim köklerimiz. Topla geldi de 1 yapar. Eksi 3 ile 4'ü topladım. Sonuncudan kök gelmedi. Cevabı bulduk. Şimdi geldik üstü eşitsizliklere. İki durum var burada tabii ki. Eğer aynı tabanlar varsa ve bu tabanlar birden büyük 2, 3, 5, 7 gibi, 10 bölü 2 gibi, şey 10 bölü 3 gibi ne bileyim sayılarsa üstler de aynı sırada sıralanacaklar. Ama tabanımız 0 ile 1 arasında bir tane kesirse, basit kesir oluyor tabii bu. Yani tabanlar basit kesirse üstler ters dizilecek. Gerçekten 1 bölü 2'nin karesini alsam, 1 bölü 2'nin kübünü alsam, bu 1 bölü 4 yapar, bu 1 bölü 8 yapar, büyüklük bu şekilde. Yani üst büyüdükçe sayı küçülüyor. Ama 2'nin karesini alsam, 2'nin kübünü alsam bu şekilde olacak. Yani 8 ile 4, 8 büyük olacak şekilde sıralacak. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bu kolay soruyla, örnekle daha doğrusu devam edelim. Şurası 5'in kübüdür. 5'ler birden büyük bir tam sayı olduğundan, üstler gene aynı sıradadır. Yani 5 eksi 3 en buraya geçti. Çözüm kümemiz bu. 2 veya 2'den küçük eşit olan her şey. Onu da yazsaydık. 2 veya 2'den küçük eşit olan her şey şöyle olur. Eksi sonsuzdan 2'ye kadar sonsuzlar açık aralık. 2 kapalı. Şimdi bu örneği çözelim. N'nin en küçük farklı iki tam sayı değerinin toplamını bulacakmışız. Şu 16 sayısı 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 yazdım. 0, 125 sayısını şurada hesaplayayım. 125 bölü 1000'dir bu. Her tarafı 125'e bölsem 1 bölü 8'dir bu. 1 bölü 8, 2 üzeri eksi 3 yazılabilir. Yani 2'yi ters çevir kübünü al. 2 üzeri eksi 3 yazdım. Şurası da n eksi 2. Şurası da n artı 2. Yani 2 üzeri 4n artı 8'dir o üstleri çarparsam. 2 üzeri eksi 3n artı 6'dır o üstleri çarparsam. Tamam. E, tabanlarımız 2. Yani birden büyük bu bir sayı. Üstler de aynı sırada olacak. Yani 4n artı 8 büyük olmalı. Eksi 3n artı 6. Eksi 3n buraya geldi. 8 karşıya gitti. Yani n'ler büyük olacak. Eksi 2 bölü 7. Eksi 2 bölü 7'yi yazsam. 0 şurada. Eksi 1 burada. Eksi 2 bölü 7 buralarda. Eksi 2 bölü 7'den büyük olacakmış n'ler. Tamam. En küçük farklı iki tam sayı. Buradan sağa doğru giderken bir sıfıra rastlarım ilk önce. Sonra bir sonra 2 böyle tam sayılar gider. En küçük olanlar 0 ile 1'dir. En sayıları bu taraftan sağ tarafa doğru devam ederken tam sayı olarak 0, 1 olabilir. En küçük 2 tane topla gel de Cevap D seçeneği oluyor. Şimdi üstü sayılarda da sıralarken ya üstler eşit olacak ya tabanlar eşit olacak. Bu ikisi de yoksa sayı hesaplayacağız. 3 durum var. Bir daha söylüyorum. Ya tabanlar eşit olacak. Yok bu olmazsa ikinci durum. Ya da üstler eşit olacak. Ona bakacağım. O da olmazsa sayıları hesaplamaya çalışacağım. Bu sorumuz kolay. 2 kere 5, 10. Bu 3 üzeri 10'dur. 5'in karesi 25'tir. 3 üzeri 25'tir. Ya yani 10 kere 2, 20'dir. 3 üzeri 20'dir. Şimdi burada tabanlar 3 olduğundan, 3 olduğundan üstü en büyük olan 3 ve birden büyük bir sayı olduğu için 3. Üstü en büyük olan 25, 3 üzeri 25 en büyük sayı. B yani büyüktür. 3 üzeri 10, 3 üzeri 20, 20 daha büyük yani C. En sonunda da 3 üzeri 10, A, B, C, A şeklinde sıralanacak. Şimdi bu biraz daha değişik. 3'ün bir kuvveti 2. Bilmiyoruz böyle bir şey. Fakat 2 sayısı 3 üzeri 0'la 2 sayısı 3 üzeri 0'la 3 üzeri 1 arasında. Bunu da buraya gelelim. 27 sayısı 5'in karesi ile 5'in kübü arası. 5'e göre düzenledim. Bunu da şuraya alalım. 346 sayısı bu da 7'nin kübü 343. 7 kere 7 49. 7 kere 49. 7 kere 50. 350. 7 eksik 343. Yani 7'nin kübü ile <laughs> şu R artı 1. 7'nin 4'ü arasında. Şimdi ben niye bunları böyle yaptım? Çünkü şu üstleri sıralayabilirim. Yani 0, n eksi 3, 1. Her tarafa 3 ekledim. 3 ile 4 arası n. Yani 3 ile 4 arası n. Yani 3, yani 3 ile 4 arası. Geldim buraya. Yine burada 3 var. Tepeleri yani üstlere bakıyorum 4 var. 1 çıkarıyorum şu R, karışmasın şu R. Demek ki 2 ile 3 arası. R'de 2 ile 2 ile 3 arası onu da buldum. Şimdi buraya geliyorum. Şuradaki üstler 2, M-4, 3, 4 ekliyorum. 6, 7, 7 ile 6 arası. Ha şimdi 2 ile 3 arasında R var. 3 ile 4 arasında M var. İşte arada 5 var, 6 var. 6 ile 7 arasında da ne varmış? M varmış. Şöyle bir karışmasın şunu ben ayırayım. R, N, M. Sıralamada böyle olmalı. R, N, M. Bu daha değişik biraz zorca bir soru. Ama yeri geldi. Buraya aldık. Burada çözdük. Şimdi bu soruyu çözelim. Küçükten büyüğe sıralayacağım. Tabanlar eşit değil. Üstler de eşit değil. Ama ben bu üstleri eşitleyebilirim. Yani A sayısını 3 üzeri 36'yı 3'ün kübünün 12. kuvveti yazabilirim. B sayısını 5 üzeri 24'ü 5'in karesinin 12. kuvvetini yazabilirim. 2 üzeri 48'i 2 üzeri 4'ün 12. kuvveti yazalım. Yani burası 27 üzeri 12 olur. Burası 25 üzeri 12 olur. Burası da 16 üzeri 12. Yani üstleri eşitledim. Tabanı büyük olan büyük olacak. Tabanı büyük olan 27, 25, 12. Yani 27 büyük. 25'ten o da büyük. 16'dan ABC aynı sırada geliyormuş. Neredeymiş onlar? D seçeneğinde geliyormuş. Tabanlar eşit olsaydı üstlere bakıyordum. E, tabanlar eşit değil, üstlere eşittir. Şimdi geldik üstü sayımızın sonuna doğru. Üstü sayı ondalıklı sayıyla şöyle bir bağlantı var aralarında. Hani rasyonel sayılarda olduğu gibi paydası 10'un kuvveti şeklinde yazılabiliyorsa ondalıklı sayı diyeceğiz biz ona. Kaç tane basamağımız varsa burada 10 üzeri eksi şeklinde yazacağız. Kaç tane basamağımız varsa 10 üzeri en şeklinde yazacağız. Biz gerçekten 4000 sayısını 3 tane 0 olduğundan 4 çarpı 10 üzeri 3 yazarız. Ama 0 ve 0, 0, 0, 0, 4 sayısını ise 1, 2, 3, 4 tane 0 bir de 4 var 5 basamak 10 üzeri eksi 5 yazacağız. Yani bu üstün... 10 üssü, 10 üzeri üssü artı veya eksi böyle yazacağız. Örnekleyelim biz şimdi bunu. Mesela bu kaç tane basamağımız var bizim virgülden sonra? 2 tane var. O zaman 112 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 10 yazdım. Eksi. Şu eksi. Bölüyü de çekelim. Eşittir. Devam ediyorum. 72 çarpı bir tane sıfır var. Bir tane sıfır 10 üzeri 1 yazılır. 10 üzeri 7. Aşağıya geliyorum şimdi. Kaç tane basamağım var virgülden sonra? 2 tane. İki tane basamağım var. Eksi 2 yazıyorum. Virgülden sonra bir tane basamak var. 6 yani 36 çarpı 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi ne oldu? 6 idi. 10 üzeri eksi 6. Onu da düzgün yazalım. 10 üzeri eksi 6. Şimdi düzenliyorum ben burayı. Burası 10 üzeri 8. Burası da 10 üzeri 8. 10 üzeri 8 parantezini alabiliyorum. 112 tane eksi 72 tane. 112 tane eksi 72 tane... 10 üzeri 8. Bunu hallettik. Bölü. Devam ediyorum. Şurası da 10 üzeri eksi 7. Burası da 10 üzeri eksi 7. 10 üzeri eksi 7'den 4 tane 36 tane. Yani 4 artı 36 tane 10 üzeri eksi 7. Şimdi ben şurada o eksi 7 yukarıya artı 7 çıkar. Yukarıya artı 7 çıkar. 10 üzeri 8 artı 7 olur. Çarpı. Geri kalanları yazayım. 4 ile 36'yı topladım. 40. Yukarıda ne var? 112'den 72 çıksa o da 40. 112'den 72 çıksa o da 40. E 40'lar da gitti. Ne oldu? 10 üzeri 8 artı 7 kaldı. Yani 10 üzeri 15 kaldı. Değişik bir soru. Şimdi kaç basamaklı? Basamak sayısını bulurken 10 üzeri kaç kuvvet olduğunu bulmak güzel olur. 10'a doğru götürelim biz bunu. Şimdi bu 3, 5 üzeri 4. Şu 2'nin karesidir. 2'nin karesinin kübü. 7, 5 üzeri 5, 2. 2 üzeri 5 niye böyle yazdım ben şimdi bunu devam ediyorum 3 5 üzeri 4 şurası şurası ne olacak 2 üzeri 6 bir dursun bakalım şimdi ben burada 7 ile 2 çarpsam 14 çarpı şu 5 üzeri 5 de 2 üzeri 5 10 üzeri 5 yapar devam ediyorum <laughs> 3 5'in 4. kuvveti 2'nin 4. kuvveti 2'nin karesi diye ayrıştırıyorum ben bunu niye ayrıştırıyorum çünkü burası 10 üzeri 4 gelecek 3 kere 4 12 gelecek 12 çarpı 10 üzeri 4 14 çarpı 10 üzeri 5. Şimdi burada basamak sayısını belirleyen şurasıdır. Bu daha büyük bir sayıdır. Alt alta yazıp da toplayabilirdim ben bunu. 12 çarpı 10 üzeri 4. Bir sonra da yapalım bunu. 4 tane 0 koydum. Tamam. Altına 14 çarpı 10 üzeri 5. 14'ün yanına 5 tane 0 koydum. Toplarsam 1, 2, 3, 4 tane 0 aynen gelecek. İkisinde de var. 2 0 daha 2 1 4 daha 5 1 de 5 3 basamak burada 4 basamak burada 7 basamak olacak diyeceğiz ama biz böyle uzun uzun soruları çözemeyiz. Ne yapacağız? 10 üzeri 5 mi büyük? 10 üzeri 4 mü büyük? 10 üzeri 5 büyük. Bu 1. Sonra yanına bakarız. 12 mi büyük? 14 mü büyük? 14 büyük zaten. O zaman bu ikisi de büyük olduğundan şunun yerine bunu hesaplayıp bunun basamak sayısı da şöyle bulunur. 14'ün yanına 5 tane 0 yazdım. 5 basamak getirdim. 2 de bu geldi. 7 basamak getirdim şeklinde